Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki taç hadis dersimizde bidat ashablarını işlemiştik. İnşallah bu dersimizde de Kitab-ül İman ve İslam'ın beşinci babını okuyacağız. Kitab-ül İman ve İslam'ın beşinci babı biat hakkındadır. Biat manası sözleşme, bağlılık bildirme demektir. Özellikle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik döneminde hac mevsimlerinde, özel olarak hac mevsimlerinde Akabe biatları çok meşhurdur. Bir, bir takım insanlar, bir takım topluluklar Peygamber Efendimiz'e burada gelip biat etmişlerdir. Yani bir takım kelimeler üzerine söz vermişlerdir. En meşhur biat ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hudeybiye'de sahabeden aldığı biattır. Şimdi Bismillah diyelim ve okumaya başlayalım inşallah. Kâle Allahu Teala, yüce olan Allah söyledi ki, dedi ki, İnne muhakkak ki ellezine, o kimseler ki, yubayi'uneke, senle biatleşen, yani seninle sözleşen o kimseler ki, innema ancak ve ancak yubayi'une, sözleşirler, biatleşirler Allah'a Allah'la. Yani seninle sözleşen kimseler ancak ve ancak Allah'la sözleşirler. Yedullahi onların eli, e, yedullahi Allah'ın eli, fevka eydihim onların ellerinin üzerindedir. Yedullahi Allah'ın eli, fevka eydihim onların ellerinin üzerindedir. Fetih suresi onuncu ayet. An Ubadet ibn Samit enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Ubade ibn Samit Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den naklediyor. Kale söyledi ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve havlehu onun etrafında, yani Resulullah'ın çevresinde isabetun bir grup vardı. Min ashabihi onun sahabelerinden, onun ashabından, onun ashabından bir grup onun etrafında olduğu halde kale şunu söyledi. Bayi'uni, bana söz verin, bana biat edin. Ala üzerine en la tuşriku, şirk koşmayacağınıza, billahi Allah şeyen bir şey. Allah'a karşı bir şeyle şirk koşmayacağınıza. Allah'a hiçbir şeyi şirk koşmayacağınız üzerine bana biat edin, söz verin. Ve la tesriku, hırsızlık yapmayacağınıza. Ve la teznu, zina yapmayacağınıza. Ve la tektulu, öldürmeyeceğinize, evladekum, evlatlarınızı, çocuklarınızı öldürmeyeceğinize. Ve la te'tu, getirmeyeceğinize, bir bühtanin, bir, bir uydurmayla, tefterunehu, İftira edip, iftira edip de bir uydurmayla, iftira edip de bir uydurmayla beyne eydikum ve, ve erculikum, elleriniz beyne arasında, eydikum elleriniz ve erculikum ayaklarınız. Elleriniz ve ayaklarınız arasında, elleriniz ve ayaklarınız arasında bir iftira uydurmayla gelmeyeceğiniz, yani herhangi bir iftira uydurmayacağınız, iftira etmeyeceğiniz üzerine ve la ta'su, isyan etmeyeceğiniz fi ma'rufin, iyilik konusunda ki bu iyilik şeriattır. Yani şeriatın emir ve yasakları konusunda isyan etmeyeceğiniz üzerine. Üzerine bana biat edin, bana söz verin. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem et, e, sahabesinden bu grup, o, o gruptan şu söylediğimiz bu kelimeler üzerine biat alıyor. Yani sözleşiyor. Allah hiçbir şeyi şirk koşmamaları, e, hırsızlık yapmamaları, zina etmemeleri, evlatlarını öldürmemeleri, bir de elleri ve ayakları arasında iftira uydurarak gelmemeleri, maruf konusunda, iyilik konusunda yani şeriat konusunda isyan etmemeleri konusunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine ashabından biat almıştır. Femen her kim vefe yerine getirirse minkum sizden. Sizden her kim bunu yerine getirirse bu saydığımız bu şeyleri fe ecruhu onun ecri, onun sevabı alallahi Allah üzerinedir. Ve men her kim esabe isabet ederse yani bulaşırsa min zalike bunlardan şeyen bir şeye. Bundan bir şeye her kim bulaşırsa, isabet ederse fe, fe ukibe o cezalandırılır fi dünya dünyada. O kişinin cezası dünyadadır. Mesela kardeşlerim bir kişi zina ettiğinde bu e, ortaya çıktığında böyle bir şeye bulaştığında o kişi dünyada cezalandırılır. Veya hırsızlık yaptığı zaman. Fehuve o kefaretun lehu onun için kefarettir. Bu dünyada çektiği bu ceza onun için kefarettir. Ve men her kim esabe bulaşırsa, isabet ederse min zalike bunlardan şeyen bir şeye. Sümme sonra seterahullahu Allah onu örterse, seterehu onu örterse Allahu Allah. Fehuve o ilallahi Allah'dır. Yani kardeşler bir kişi zina yaparsa, hırsızlık yaparsa ve bu ortaya çıkmazsa, bu ortaya çıkmazsa Allah onu örterse yani fehuve o ilallahi Allah'adır. İnşa'e İn eğer şa dilerse afa affeder anhu ondan. İsterse o kişiden o günah affeder ve inşa isterse akabehu onu cezalandırır. Febaya'nahu ona biat ettiler, söz verdiler ala zalike bunun üzerine. Ravahul hamse illa Ebu Davud. Beş ravi de e, rivayet etmiş Ebu da- Davud hariç, yani dört e, kitap bu hadisi rivayet etmiştir. Ve fi rivayeti şeyheyn, Buhari Müslim'de olan, Şeyheyn'de olan bir rivayet şunu diyor. Bayana, biz biat ettik Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Biz diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biat ettik ale sem'i ve taati, işitme ve itaat üzerine. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işitme ve itaat üzerine biat ettik. Şimdi kardeşler, mümin kimsenin özelliği işitme ve itaattır. Yani Allah'tan gelen ve Resulünden gelen bir şeyi, bir emri işittik ve itaat ettik der. Müminin özelliği budur. Diyor ki bu sahabe, bayana biz biat ettik Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ale sem'i işitmeye ve taati itaat üzerine. İşitme ve itaat üzerine biat ettik. Fil usri zorlukta, vel yusri kolaylıkta, vel menşeti neşeli anlarımızda, vel mekrehi ikrah ettiğimiz yani kötü olan anlarımızda. Yani kötü anlarımızda, iyi, iyi olan, neşeli olan anlarımızda, kolaylıkta ve zorlukta işitme ve itaat üzerine biz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biat ettik. Ve yine biat ettik ala üzerine ella nunazi'a. Ella nunazi'a. Münakaşa etmemek. Münakaşa etmeme üzerine yine biat ettik. El emre ehlehu. Emir ehli olan kişilere karşı. Yani emir ehli buradaki kasıt e, halife. Halifeye karşı, halifeye karşı münakaşa etmeme üzerine. Bir de ve yine şunun üzerine ve ala şunun üzerine en nekule söyleme bil hakkı hakkı söyleme. Eynema künne her nerede olursak. Eynema her nerede künne biz olursak. La nehafu korkmamaya. Fillahi Allah adına. Levmete laimin. Levmete, levmete azarından, laimin azarlayanların. Azarlayanların azarından Allah adına korkmamaya. Her nerede olursak olalım hak, hakkı söylemek üzerine bir de e, emir ehline karşı yani halifeye karşı münakaşa etmemeye, kolaylıkta, zorlukta, neşeli zamanımızda, kötü zamanımızda işitme ve itaat üzerine biz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biat ettik. Ve fi, ve fi rivayetil uhra diğer bir rivayette Ve ve biat ettik ala şunun üzerine ella nunaziye, münakaşa etmemek üzerine, münakaşa etmeme üzerine biat ettik emre ehlehu, emir ehline. Yani emir ehline karşı münakaşa etmememiz üzerine biat ettik. Yani halifeye karşı. Kale söyledi Resulullah illa müstesna. Yani emir ehline karşı, halifeye karşı biat etme, e, halifeye karşı münakaşa etmemek üzerine, itaat etmek üzerine biz biat ettik ama Resulullah illa şunu müstesna kıldı. İlla ancak en illa müstesna en en terav küfren. Bir küfür görmeniz, bir küfür görmeniz müstesna. Bevahen açıkça. Küfren bevahen yani açıkça bir küfür görme durumu müstesna. Ve, ve indekum sizin katınızda da minallahi Allah'tan fihi o konu hakkında, yani halifenin yaptığı o küfür davranış veya o yanlış davranış hakkında burhanen bir delil olduğu halde, bir delil olduğu halde açıkça bir küfür görmeniz durumu müstesna. Bu durumda e, halifeye itaat edilmez. An Cerir ibn Abdillah radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun. Kale söyledi ki, Bâya'tu, ben biat ettim. Yani sözleştim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle ala şunun üzerine. İkamis salati, namaz kılma üzerine ve itai zekati, zekat verme üzerine ve nushi, nasihat etme likulli müslimin. Her Müslüman, likulli her Müslümin Müslüman, her Müslümana nasihat etme üzerine, zekat verme ve namaz kılma üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biat ettim diyor. Ravahu Şeyhan, Buhari Müslim yani ve Tirmizi. An İbni Ömer kâle, Hazreti Ömer söyledi ki, künnâ biz, İze o zaman ki bâyâne biat ettiğimizde Resulullah sallallahu, sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ale semi ve taati, işitme ve itaat üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biz biat ettiğimizde feyekulu söylüyordu lena bize, yani bizim için söylüyordu fî mestata'tum, gücünüz yettiğince, yani Allah'ın emirleri ve yasaklarından gücünüz yettiğince, gücünüz yettiğince yapın ya da sakının. Emirlerini gücünüz yettiğince yapın, nehilerinden de gücünüz yettiğince sakının. En Ayşe'te radıyallahu anha, Allah ondan razı olsun, Hazreti Ayşe'den naklediliyor. Galet söyledi Hazreti Ayşe. Kânen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yubayi'un nisa'e, kadınlarla biatlaşıyordu. Bil, bil kelami bihâzil aye. Bu ayetteki kelam ile. La yüşrikne billahi şeye. Allah'a bir şeyi ortak koşmayacaksınız.
Bu ayet kardeşlerim Mümtehine suresi on ikinci ayettir. Ee, o ayeti okuyabilirsiniz. O ayetin genelde kelamı şey olarak şu bir önceki sayfadaki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin erkeklerle yaptığı biatın sözleriyle birebir aynı. Sadece zamirler farklı. Yani burada e, müzekker zamiri kullanılmış. Orada da müennes zamirleri. Çünkü kadınlarla biatlaştığı için e, şuradaki metnin hemen hemen aynısı yani. Bayuni ala en la tuşriku billahi şey'a ve la tesriku ve la teznu ve la tektulu evladekum. İşte bunun bu sonundaki geneldeki şu e, sonundaki zamirleri müennes şeklinde gelmiştir o ayette. Diyor ki e, Hazreti Ayşe, Kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yubayi'un yubayi'u biatlaşıyordu en nisen kadınlarla bi kelami bi hâzil ayet. Şu ayetteki kelam ile. La yüşrikne billahi şey. Allah'a bir şeyi ortak koşmayacaksınız. Bu Mümtehine suresi on ikinci ayettir. Galet söyledi Hazreti Ayşe. Ma messet dokunmadı. Ma messet dokunmadı. Yedu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin eli dokunmuyordu. Yedemratin kadınların eline. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin eli herhangi bir kadının eline dokunmadı. İlla ancak müstesna imraten yemlikuha. Onun mülkünde olan kadınlar müstesna. Kardeşler böylece İman ve İslam e, kitabından beşinci babı da bitirmiş olduk. altıncı babda kalalım. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.